Efendim oğlum?
Baba, nasılsın?
Ben iyiyim oğlum da senin sesin pek iyi gelmedi. Hayırdır? Bir şey mi oldu?
Haberler pek iyi değil baba. Bu arazi meselesi canımı sıktı. Osman abiyle konuştum. Adamın elinden arazisini 2 kuruşa zorla almışlar. Adam direnince de canını okumuşlar tabii. Ailesiyle tehdit etmişler. Adam da İstanbul'a yollamış ailesine.
Ne diyorsun oğlum sen? Kim yapıyor bunu?
Nihat.
Tabii ya. Senin yokluğunda meydanı boş buldu.
Baba, yarın Akif buraya geliyor. Sen de gelsen iyi olur. Burada işler karışabilir.
Tamam oğlum, sen gel diyorsan gelirim elbette.
Şimdilik kimseye bir şey söylemeyin. İşler büyümeden sıcağı sıcağına halledelim. Çözelim bu işi.
Yok yok, söylemem. Bir meseleye müdahale edelim önce. Peki sen ne yapmayı planlıyorsun?
Yarın aşiretin ileri gelenleriyle toplantı yapacağım. Bu işi bir an önce çözmek lazım.
Tamam oğlum. Sen bir hal yoluna koyarsın. Ben Akif'le konuşayım da şu bilet millet işlerini halletsin.
İyi o zaman. Şimdiden iyi yolculuklar. Görüşürüz.
Hadi oğlum.
Ne o?
Çınar'ı özledim. Çizdiği resmi çantamda gördüm şimdi. Baksana. Nasıl güzel anlatmış duygularını. Ben bir arayayım bakayım ne yapıyorlar.
Ara bakalım.
Kızım sen bunu Hasan odasına götür. Ben birazdan yedirmeye gelirim.
Tabii efendim.
Haydi bakalım.
Dilan kızım, ne yaptınız? Vardınız mı?
Vardık Azade annem. Ben de ona haber vermek istedim.
İyi yaptın kızım. Siz de benim aklımdaydınız ama rahatsız etmeyeyim dedim. Nasıl? Yolculuk iyi geçti inşallah.
Çok güzel geçti. Bir yaramazlık yok. Siz nasılsınız? Çınar nasıl?
Biz de iyiyiz kızım. Çınar da maşallah toparladı. Bahçede Seyis Ahmet'le sohbet ediyorlar.
Çok şükür. Hastalıklar, fenalıklar geçti bitti.
Geçti kızım, geçti çok şükür. Çağırayım konuşacaksın mı?
Ha yok Azade anne, ben şimdi rahatsızlık vermeyeyim.
Olur mu öyle şey? O seninle konuşacağını bilse hiç rahatsız olur mu kızım? Havalara uçar sevinçten.
Olsun, ben şimdi sohbetlerini hiç bölmeyeyim. Akşam ararım onu.
Eh peki, tamam kızım. Bak Dilan, sakın aklın burada kalmasın. Benim gözüm üzerlerinde, sen hiç merak etme. Sen de biraz eğlenmene, dinlenmene bak kızım.
Tamam Azade anne, görüşürüz.
Tamam, oğluma selam söyle. Hadi size iyi eğlenceler.
Selam var.
Aleykümselam.
Evet. Şimdi hazırım. Nereye gidiyoruz?
Sürpriz. Gidince göreceksin.
Küçük bir ipucu versen.
Beni bunlarla kandıramazsın Dilan Karabey. Hadi. Mardin sokakları bizi bekler.
Ne o? Benden kurtulacağını mı sandın? Azade Hanım oğluna kıyamadı. Gelip yemeğini yedirecek. Suyunu içirecek. Hasan Efendi de ayağa kalkacak.
Öyle mi? Yok öyle ya ama Hasan Efendi. Ben her halükarda gelip sana her gün bu ilacı vereceğim. O tekerlekli sandalyede çürüteceksin ömrünü. Benim gençliğimi nasıl çürüttüysen ben de senin kalan ömrünü öyle çürüteceğim.
Aç oğlum ağzını. Allah Allah. Aç oğlum. Hasan. Yemeğimi sevmiyorsun. Hasan. Aç Hasan. Aç bakayım ağzını sen. Tövbeler olsun ya Rabbi. Başka bir şeyler bakayım artık sana. Ah. Aç bakalım ağzını. Aç bakayım oğlum ağzını. Oğlum. Aç oğlum. Ama Hasan, her yemeğe de itiraz ediyorsun oğlum. Bana bak. Senin başka bir derdin mi var? Aç bakayım ağzını. Aç. Yutkunamıyor musun yoksa? Boğazından mı geçmiyor oğlum? E tamam peki. Başka bir şey getireyim ben sana.